Onun için Minecraft'ta bakabilirsiniz o derece yani. Onun için ben video için aslında buraya giriyorum. Başka bazen girerim. Ara sıra arkadaşlarım girdiğinde arkadaşlar. Abi beni duvarda yakaladı. Ama ona izin vermedim.
I said, why you over there looking at me while I'm with my girlfriend?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne oynuyoruz? Bugün sizlerle bir tane serverda arkadaşlar Bedlion'un MCSG'nin bir vs 1'ini oynuyoruz arkadaşlar. Oha! Basbayağı hack. Arkadaşlar ellerim buz gibi, onun için kötü oynarsam özür dilerim arkadaşlar. Onun konum arkadaşlar montaj yapayım ben. Daha 3-2 videom var ama internet diye bir şey kalmadı herhalde. Adam daha yeni yiyor. Kaç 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 kaç. Abi adama doğru geliyormuşuz. Abi nasıl vuruyor? Oha. <laughs> Abi adam çık. Bedilion'a sıra girdim. Arkadaşlar video beğenmeyi unutmayın. Artı 5 like gelir, artı 5 like gelirse yeni bir video gelecektir. Ellerim buz gibi arkadaşlar yani. Kötü oynarsam özür dilerim gerçekten. Ama yakınlarda güzel oynamaya başlarım. Zaten güzel oynuyorum da neyse. Adam okçu çıktı ya. Oha ya! Ya abi ya sinir oluyorum şöyle oyunculara ya. Hile oyunculara. Arkadaşlar bu serverin IP'sini vermeyeceğim. Sebebi burada hack var yani. Onun için Minecraft'ta bakabilirsiniz o derece yani. Onun için ben video için aslında buraya giriyorum. Başka bazen girerim. Ara sıra arkadaşlarım girdiğinde arkadaşlar.
Abi beni duvarda yakaladı. Ama ona izin vermedim. Uy, uy renkte bak. Uy. İsmetLG. Abi İsmetLG gibi oynadım lan. Yuh. Bu oyundan başta İsmetLG gibi oynadım abi, bu ne? İsmetLG bilmiyorsunuz arkadaşlar. Yani bilin artık. Abi oha. Adam yansaydı keşke kaçardım ya. Abi şşş. Orada şifreyi kapatırım. Abone ol derim de. Abi ben unuttum ya. Neyse oradaki şifreyi keserim ya. Yok şimdi kapatırdım da videoyu silerdim de ama İsmetLG gibi oynadım, bunu yüklemem lazım aga. Gel. Ya abi ok spam ya. Ya ok spam yapma şuna. Abi ben kendim yandım ya. Abi ellerim buz gibi, ben ne yapayım ya. Bedilyon. Tüm alanı dolu gir aga. Abi 416 mı abi, bu hack ya. Arkadaşlar bu hack yenilirsem. Onun için şimdiden Golden Apple yemiyorum. Ana ana bak. 6 kalpli olmuş o kadar yani. Ah, bu başka bir şey. Ye şunu. Oha kim yendi? Oha ben yendim. Nasıl oldu o? Sıraya girdim. Arkadaşlar dediğim gibi video beğenmeyi unutmayınız. Arkadaşlar montaj yapayım yani. Bana söyleyin montaj yapayım mı? Ne yaparsanız dersiniz arkadaşlar, bir yerden yaparım ben. Merak etmeyin siz.
Daha yeniyor. Reis. Bak, abi o tepe taktikleri beni kandırmaz. Onun için biraz asabi olacaksın kardeşim. Onun için ben de seni burada yenerim. Abi oha! Güzel rek yaptın kardeşim ama beni kimse yenemez. Abi kaç katlı abi kaç katlı bilmiyorum. <laughs> Yanlışlıkla şifreyi gösterdim abi ya. Girseniz bile ismini, abi ismini de biliyorsunuz. Servenin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Tek o yani, tek çare o. Öf sen ok. Al sana ok. Abi nasıl ok? Adamsın bak. Uuu, aynen ismi Ege gibi oynadım aga. GG I am pro. 66 ping arkadaşlar. Şu anlık. Tüm arenalar dolmuş. Sıraya girelim arkadaşlar. Şimdi kim gelecek? 919 yılın dışında kim gelecek? Kimse gelmeyecek mi? Sen gel lütfen. Sen de gel biraz. Aha. Kim? Tamam. Valla. <laughs> Ana adam sudayken bile vuramadım la. Abi oha. Oha. Bak. Hile kullandığı için atıldı. Hile çünkü. Önce oha derim ben. Lan. Ana aynı yerde bana çıktı. Abi yanlış kullandım.
Tamam, adam hack değil. Tavsiye ettik. Ama tabii vuruş şekliyle. Oha ya ama. Nasıl okçusun sen? Abi adamın son yarım kalbi. Allah aşağı. Oh! Oh! Abi bu ne? Oy düştüm. Ah, elim acıdı. Ama bu neydi? Çok güzel kapışmaydı. Adamın dibisin be. İlk defa bu kadar iyi kapıştım sana. Adamsın be. Ona buradan selam yolluyorum. Abi tamam, ok yarışmasına girmek ya. Abi cidden yapıyor. Hızlı ciddir. Adamın Türkçesi hızlı ciddir. Abi kim aldı? Adam kaç kalpli aldığını bilmiyorum ama almış adam. Yine aynı ad. Hay 916 ya abi. Bu da hack ya. Ay 919. Adam da iyiydi ya. Oha ya!
Abi çok heyecanlandım, onun için konuşmadım. Adam aldı ya. Hack. Ben zaten başından dedim hack diye ama ben kapıştım. Tamam. Aa. Oh! Golden Apple yememişsindir inşallah. Evet. Şöyle. Şöyle. Hadi. Neyse arkadaşlar, bir bölümümüzden sonra geldik. Hoşçakalın. Bay bay.